Ta ki Behzat'ın o Ferman denilen yeğeni başına buyruk iş yapana kadar. Ne yapacaktım yani böyle bir durumda, ne yapabilirdim? Çatışmaya birlikte gittiğim adama bana ne senin yeğeninden mi diyeyim yani, ne diyeyim? Reis sen bize tuzak kurulduğunu nasıl çözdün?
Fahri Fidanlık'ta Yavuz'u görmüş. Planı çift taraflı kurmuşlar yani.
Peki Ünal mı bizi sattı?
Anne sevgisi mi depreşti?
Yoksa belediye mi
Beni seviyorsun değil mi?
Haydar.
Sevmiyorum. Doğurdum diye mecbur bakıyorum.
Hı.
Kız. Seviyorum tabii.
Babam da seviyordur. İlk göz ağrısıyım sonuçta. Kıyamaz bana. Ne yapsam affeder değil mi?
Ne yaptın ki?
Hiç. Ben biraz hasta oluyorum galiba ya.
Ateşin yok. Üzüntüden hastalandın sen. Benim de boğazım şişti. O Meral'e bir bağırıp çağırsam yüzüne rahatlayacağım da. Neyse. Köprüyü geçene kadar. Ay ya dayı.
Ay ya dayı. Oh canım.
Niyeymiş abi? Tek yol Façallar üzerinden takibe geçmek.
Hadi sen uzan, ben de battaniye getireyim.
Şimdi belki Ferman'ı aldı ama öldürmedi. Mutlaka temas kuracaktır. Orhan, siz de benden haber bekleyin. Tamam reis. İlyas, senden bir ricada bulunsam yaparsın değil mi? Emret abi.
Gel ben bir sileyim yüzünü. Yüzüne bak. Biraz. Hı.
Aysel, özür dilerim. Ben sizden daha mutsuzum. Şeytan kulağıma fısıldıyor. İnsanın şeytana kulak vermesi korkunç bir şey. İşte ben bu kadar düştüm.
Olan oldu artık. Hem annem sana küs kalmaz ki. Hadi acele et de gidelim. Eniştem konuşma yapacak ya. Hadi gel.
Hepiniz hoş geldiniz. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Hemen içeceklerinize, keyfinize devam edebileceksiniz. Evet, kiminiz beni uzun yıllardır tanıyor. Kiminizle ise de henüz iştiraklerimize başladık. Babamın 30 yıl önce bundan çok daha küçük bir şirket olarak bana emanet ettiği Erdemli Holding, bugün Türkiye'nin en büyük 5 inşaat şirketinden biri. Gazeteciler bana hep başarımın sırrını soruyorlar. Ben de hep aynı cevap veriyorum. Sabır, çalışma ve dürüstlük.
Anahtarınla aç şu kapıyı be Veli.
Geç içeri. Geç. Gir içeri.
Ne oluyor? Nihal ne oluyor? Nihal! Hadi bırak! Ya bırak! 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 Dokunma! Dokunma! Her şeyi al git, dokunma!
30 yıldır bu piyasadayım. Kimler geldi, kimler geçti. Ama ben hala buradayım. Ve her gün bir öncekinden biraz daha yukarıda. Düşmanlarım yok. Ama dostlarım hiç merak etmesinler. Daha bir 30 yıl hiçbir yere gitmeye niyetim yok. Hepinize teşekkür ederim.
İmdat! İmdat! Veli! Veli! Polis! İmdat! Kız Şeyma! Ay kız neler oldu? İmdat komşular! Veli! İmdat!